Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İktidâ-u müstakîmi zuhr bil münhani. Şimdi imamet şartlarından birisi de sırtı düz olanın sırtı eğik kambur olana iktidası sahih midir? Bu konu ve min şuruti sıhhatil imameti alla yekune zahrul imam münhaniyen ila ruku. İmametin sıhhat şartlarından birisi de imamın sırtının rükûa eğilmiş olmamasıdır. Fe in vasala inhinahu ila haddir ruku. Eğer şu eğiklik, kamburluk ruku derecesine ulaşırsa fela yasihu iktidau sahih bihi. Sıhhatli adamın ona iktida etmesi caiz olmaz. Hani hafif bir kamburluk olabilir ama ruku kadar olursa sıhhatli adamın ona uyması sahih olmaz. Velakin yasihhu limislihi en yektediye bihi. Ama kendi gibi olan birisi varsa o ona tabi olabilir. O sahihtir. Ve haza muttefakun aleyhi beyne selâsetin minel eimme ve halefe Şafii'ye. Burada Şafii hariç üç mezhep böyle dedi. Bunda müttefiktir. Şafiiler ise fekalu dediler inne imametehu tasihhu limislihi ve li gayrihi ve lev vasala inhinahu ila haddir ruku. Ruku haddine ulaşacak kadar beli kambur da olsa o kimse sıhhatliye de imam olabilir, diğerlerine de imam olabilir dedi. Şafii ruhsat verdi. <clears throat> Diğer konumuz ittihadu fardıl imam vel me'mum. İmamın ve me'mumun cemaatin farzının aynı olması, aynı farz namazı kılıyor olması. Ve minha ittihadu fardıl imam vel me'mum. Sıhhat şartlarından biri de budur genel mezheplerin hükmü olarak. İmamla me'mumun farzının aynı olması. فَلَا تَصِحُ salatu zuhrin mesela halfe asrin. <clears throat> Buna göre öğlen namazını kılan bir kimsenin ikindi namazını kılan kimsenin arkasında namaz kılması sahih olmaz. وَلَا zuhrin edaen halfe zuhrin kadaen. Öğlen namazını, o günkü öğlen namazını eda eden bir kimsenin Başka bir günün öğlen namazının kazasını yapan kimse arkasında iktida etmesi, bu da sahih olmaz. Yani hem namaz aynı olacak, öğlen öğlen, ikindi ikindi, hem günleri aynı olacak. Bugünün öğlesiyle başka bir günün öğlesi aynı namaz değildir. Tamam mı? Aynı namaz olacak. <clears throat> Ve la aksuhu, tersi de olmaz. Yani öğlen namazını kaza eden bir kimse de öğlen namazını eda edenin arkasında namaz kılamaz. Ve la zuhru yevmis sebt halfe zuhri yevmil ahad. Cumartesi gününün öğlen namazı pazar gününün öğlen namazının arkasında olmaz. Ve in kâne kullun minhuma kadan. Her ikisi kaza da olsa. Yani cumartesi gününün öğlesini kaza eden ikindinin pazar gününün öğlesini kaza eden de olmaz. Kaza namazında da her iki namazın aynı günün kazası olması lazım. Ne oldu burada? Yani öğlen namazı, bugünün öğlen namazını kaza eden bir kimse yine bugünün öğlen namazını kaza eden bir kimsenin arkasında imam olabilir dedi. Tabi bu kim için? Hâzâ müttefakun aleyh beynel malikiye vel hanefiye. Hanefi ve Malikilerin kavlidir. Şimdi burada esas şudur. <clears throat> Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün orduyla gece konakladılar. Yalnız sabah namazında uyuyakaldı ordu. Bilal Habeşi'yi orada görevlendirmişti ama uyku galebe çaldı. Bilal uyuyakaldı. Güneş doğunca, güneşin ışığı vurunca kalktılar. Allah Resulü hemen dedi, buradan şeytan burada dedi. Buradan kalkın dedi. Yani o orada konaklatmadı. Orada kalktı, ileri biraz gittiler. Ondan sonra o sabah namazını sünnetle beraber kaza ettiler. Cemaatle. Sünneti de kıldılar. Sonra da cemaat olup kaza ettiler. Resulullah imam oldu. Şimdi bundan dolayı hem kaza namazının meşruiyetini anlıyoruz, hem kaza namazının cemaatle kılınmasını da anlıyoruz. Ama bunlar aynı günün namazıydı. Tamam mı? Cemaat oldular. Şimdi farklı olunca, şimdi namazı namaza uyduracak. İşte Hanefi ve Maliki öyle diyor. Aynı namaz, aynı niyet olması lazımdır. Gün bile farklı olduğunda farklı namazdır. Tamam dediler.
Emme Şafiiyetu vel Hanabile. Şafii ve Hanbeliler ise burada farklıdırlar. Kalu, onlar dediler yasihul iktidau fi kullin mimma zukira. Bu zikredilenlerin hepsi sahihtir dediler. İlla ennel hanabile kalu, ancak şu fark var ikisi arasında. Hanbeliler dediler la yasihhu zuhrun halfe asrin ve la aksuhu. İkindi arkasında öğle olmaz, öğle arkasında ikindi olmaz, tersi de ve nahvu zalik, bunlar gibi. Yani ikisi de öğlen, ikisi de ikindi olabilir ama ikisi öğlen arkasında ikindi, ikindi arkasında öğle olmaz. Şimdi buna göre mesela biri akşam namazını kılıyor düşün veya sabah namazını, öbürü öğlen namazını kılıyor. Biri 3 rekat, 2 rekat, öbürü 4 rekat. Tamam? Uyumsuz. Onun için dedi olmaz. Ve şafiyetu kalu, Şafiler dediler yuştaratu ittihadu salatil ma'mum ve salatul imam fil heyeti ve nizam. Şimdi imamla cemaatin namazının aynı olması, ittihadı, namazın heyeti, o genel şekli ve nizam hususundadır. Burada şarttır. فَلَا يَصِحُّ salatu zuhrin mesela halfe salati cenazetin. Buna göre mesela öğlen namazı cenaze namazı kılanın arkasında olmaz. Çünkü cenaze namazının heyeti farklı, nizamı farklı. Öğlen namazının heyeti, nizamı farklı değil mi? Cenaze namazında rüku, secde yoktur. Tekbirler var. Öğlen namazını kılan nasıl uysun? Burada uyamaz dedi. Ve la sılate subhin mesela halfe salati küsuf. Mesela sabah namazıyla küsuf namazının arkasında sabah namazının, burada sılate yazmış, yani bağı yoktur ama cümlenin geri kalanı uyumsuz olur. Burada yazım hatası var. Ve la salatu subhin olacak bu. Salatu subhin. O fela yasihu salatu zuhrin dedi ya, ona atıftır. Ve la salatu subhin mesela halfe salati küsuf. Küsuf namazı, yani güneş tutulduğunda kılınan namaz arkasında sabah namazı olmaz. لِأَنَّ salatel kusuf zatu kıyameyn ve ruku'ayn. Çünkü küsuf namazı iki kıyam ve rüku var her rekatta. Değil mi Şafii usulünce? Bunun heyeti aynı değil, nizamı aynı değil. Bu olmaz dedi. Tamam. Diğerleri olur.
Orada hatta yani derece mertebelerine de Şafii orada itibar etmiyor. Yani mesela biri nafile biri farz kılıyor olsa da olur dedi. Tamam. Öyle demiyor. Hanbeli diğerlerinden farklı ama Şafii'den de bu noktadan farklı. Hanbeliler dedi ki öğleyle ikindi gibi gün şeyler, vakitler farklı olmayacak dedi. Tamam mı? Vakitler aynı olabilir diyor. Burada en geniş olan şeydir. Şafii'dir. Hanbeli ondan sonra vakitlerin ittihadını söyledi. Ama Hanbeli, Maliki ve Hanefi en sıkı olandır. Aynı, tamamen aynı. Aynı günün aynı namazı olması lazımdır dediler. <clears throat> Naam yesihu iktida'ul müteneffil bil muftarid. Evet, nafile kılan kimsenin farz kılan kimseye iktidası sahihtir. Çünkü imamın namazı daha güçlüdür. Bunda ittifak var bütün mezheplerin. Nafile kılan farz kılana uyabilir. Ama farz kılanın nafileye kıyması, bunda genel izin yok. Şafiilerin izni var. Ve naziru neflin bi nazirin aher. Nafile namazı nezreden bir kimse başka bir nezredicinin arkasında da namaz kılarsa sahihtir. Nezir olduğunda. Bu da sahihtir. Vel halifu en yusalliye neflen bi halifin aher. Nafile namazı kılmayı, bir nafile namaz kılmaya yemin eden kimse başka bir yemin edenin arkasında namaz kılabilir. Ve naziru bil halif velev lem yettehidil menzur evil mahluf aleyhi. Ve şey yapan nezreden kimsenin yemin eden kimsenin arkasında namaz kılması. Bu da sahih. Bunlar da velev ki nezredilen veya üzerine yemin edilen namazlar birbiriyle aynı olmasa da. Tamam. Bunlar birbirine uyabilir. Ken şunun gibi ken nezara şahsun salate rek'ateyn akibe zeval. Mesela bir şahıs zevalden sonra, yani öğle namazı vakti girdikten sonra kerahat çıkmış, iki rekat namaz kılmayı nezretse ve nezarel aher salate rek'ateyni mutlakan. Diğer bir adam da iki rekat bir mutlak namaz kılmayı nezretti. Yani öyle vakit filan tayin etmedi. Genel nezir etti. İki rekat namaz kılacağım diye.
Bunların birbirine iktidası sahihtir. Kema yasihu iktida'ul misafir bil mukim fil vakti ve haricihi. Nasıl ki şeyde de yolcu olan kimsenin o vakitte veya vakit dışında mukim olan kimseye, yani eda namazında ve şeyinde diğerinde mukim olan kimseye iktidası da sahihtir. Bunu ileride seferi konusunda okuyacağız. Ve yelzemu itmamus salati erba'an, ama onun namazı 4 rekat olarak kılması lazım gelir. Yani seferi olan kimse mukim olan kimseye uyabilir. Ama seferi hakkında o namaz 2 rekattır. Ama mukime ittiba ettiği anda o namazı 4 kılar. Çünkü şeyden imama mütabaattan şey yapamaz, ayrılamıyor. Tamam mı? Çünkü aslı itibar normalde hani Hanefi usulünce söyleyeyim, ileride tafsilat gelir de Hanefi usulünde seferi olan bir kimse mesela 2 rekat olarak kısaltacağı bir namazı 4 rekat olarak kılamaz. Ama mukim bir imama uyduğunda olabiliyor. Çünkü aslı itibariyle şeriatta öğlen namazının 4 olması da var. Onun hakkında onun için o meşrudur, mütabaatı terk edemez. Tamam. Ve hâzâ muttefakun aleyhi illa indel hanefiyye. Bu müttefakun aleyhtir. Yalnız Hanefilerin burada tafsilatı var. El Hanefiyetu, Hanefiler dediler la yasihu iktidâ nazirin bi nazir. Nezredenin nezredene iktidası sahih değil. Lem yenzur, ama nasıl nezreden? Lem yenzur aynen ma nezaral imam. İmamın nezreti aynı şeyi nezretmediyse sahih değil. Anlaşıldı mı? Diğer imamlar burada kolaylık gösterdiler. Nezirler, nezredilen namaz müttehit olmasa da dediler uyabilir. Şey ise Hanefi ise diyor nezirleri aynı olması lazımdır. Ama izâ nezaral me'mum aynen ma nezerahul imam. İmam eğer me'mum cemaatten olan imamın aynı nezretini nezretse ki en yekul, mesela şöyle demekle nezertu en usalli rek'ateyn elleteyni nezerehuma fulan. Filanın nezrettiği iki rekatı ben de nezrettim dese. Feyesihul iktida. İktida sahih olur. Ve keza la yesihu iktida'u nazir bil halif. Nezredenin yemin edene İktidası da sahih değil. Mesela nezir dedi şu, nezirle tabir ediyor. Nezirle yemin bazı konularda birleşiyor ama bazı noktada birleşse de birbirinden farklıdır. Mesela birisi dedi ki ben şu vakitte iki rekat namaz kılmayı veyahut da mutlak olarak iki rekat namaz kılmayı nezrettim dese bu nezir. Ama dese ki vallahi ben iki rekat namaz kılacağım derse yemindir. Tamam. Nezredenin yemin edene iktidası da sahih değildir diyor Hanefi. Ama iktidaul halifi bin nazir vel halifu bil halif fesahih. Ama yemin edenin nezredene iktidası sahihtir. Çünkü nezir daha yüksek. Tamam. Yemin edenin nezredene iktidası sahihtir. Yemin edenin yemin edene iktidası sahihtir. Yeminde bu ama nezirde aynı namazı nezredecek dedi Hanefi. Keza kalu, keza Hanefiler dediler ve la yasihu iktidal misafir bil mukim fir rubaiyeti haricel vakti. Dört rekatlı bir namazda seferi olan kimse, mukim olan kimseye namaz haricinde, vakit haricinde iktidası sahih değil. Yani kazada sahih değil. Tamam. Niçin? Şimdi bak diğer mezhepler ne diyordu? Mesela öğlen namazında seferi olan, mukim olan bir imama iktida edebilir mi? Edasında. Edebilir. Bütün mezhepler bunda müttefiktir. Ve dört kılması lazımdır. Tamam. Ama o namaz seferi adama kazaya kalmış. Tamam mı? Kaza oldu. Vakit haricinde. O öğlen namazını kaza edecek. İmam da onda da aynı günün vakti kaza olmuş. Hani Hanefi'ye uysun diye söylüyorum. Aynı günün namazı onda da kazaya kalmış. Orada mukim de kaza ediyor. Şimdi seferi olan kişi, yani seferde kazaya kalmış olan kişi, o namazda mukim olana vakit haricinde iktida edemez dedi. Çünkü Hanefi vakit içinde 2'nin 4'e dönüşmesi var diyor. Yani mesela bir adam seferiyken, namazın içindeyken ikamete niyet etse namaz 4'e dönüşür. Değil mi? Ama vakit çıktığında onun üzerinde sabit kalmıştır o diyor. O namaz artık sabittir. 2 rekat olarak zimmetine geçti. 4'ü 6'ya çıkaramadığın gibi 2'yi 4'e çıkaramazsın. Tamam mı? Namaz haricinde olmaz dedi. Vakit haricinde olmaz.
لِأَنَّ الْمَأْمُومْ بَعْدَ الْوَقْتِ farduhu er-rekatan. Çünkü me'mum vakit haricinde onun farzı iki rekattır. Fetekunul celsetul ula fardan bin nisbeti lehu. İlk oturuş ona göre, ona nispetle farzdır. Çünkü o ilk oturuş son oturuştur. Vel imam fardul erba. İmamın farzı ise 4 rekattır. Bak kazayı kılıyorlar. Liyennehu mukim. O da o mukimdir çünkü onun farzı 4 rekattır. Fetekunul celsetul ula sünnetun bin nisbeti lehu. Ona nispetle ilk oturuş sünnettir. Ne olur o zaman? Feyelzemu iktidâ'u muftaridin bi müteneffil. Farzı kılanın nafile kılana iktidası lazım gelir burada. Tamam. Çünkü ilk oturuşta iktida edemiyor ona. Çünkü Hanefi'de imamın namazı senin cemaatin namazına eşit veya daha yüksek olması lazım. Daha aşağıda olamaz. Diğerlerinde tamam aynı farz ama vakit de aynı vakit. Hepsi aynı. Ama ilk oturuşta sorun çıkıyor. Tamam mı? İlk oturuşta nafile kılan farz kılana uyamıyor. Ve la yasihu, bu ise sahih değil. Ve seyeti fi salatil misafir, misafir namazında bu gelecek. Haza ve lil imameti şurutun uhra mübeyyenetun fil mezai fi esfelis sayfa. Burada sayfanın altında imamet için başka şartlar da var. Altta geçiyor dedi. Ha, bu son kısımdır. Bunu sonra okuyalım. Diğer dersimizde okuyup bitirelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.